Külli ise e, iştiraki kabul edendir. İşte külliyi de ikiye ayırıyoruz. Ya zatidir. Zati külli hangisidir? Ma la yahrucu an hakikati cüz'iyatihi. Efradının mahiyetinin dışında kalmayan. Bunlara külliye zati denir. Hani dün hatırlarsanız demiştik. Küllinin altında cüz'iyat var. Yani efrad var. İşte o küllinin altındaki fertlerin mahiyeti dışında külli kalmıyorsa onlara ne denir? Zati denir. Mesela şöyle düşünelim. İnsan. İnsan bir küllidir. Bunun cüz'iyatı Zeyd, Amir, Bekir, Halid, Reşid, Velid, Ahmed vesairedir. Bu şeyin efradın cüz'iyat dediğimiz Zeyd, Bekir vesaire, bunların mahiyetinde yer alan külliler zati kabul edilir. Mesela hayvan gibi, natık gibi buna dahil olmayanlar aradı kabul edilir. Mesela katip gibi, dahik gibi, diyelim ki başka naim gibi örneğin, e, efendime söyleyeyim maşi gibi, bunlar e, fertlerinin mahiyetine dahil olmayan hususlardır. Dolayısıyla onlar zati değil. Ama ona dahil olan ki hayvan, natık, hatta e, bunun ötesinde cismi nami, hassas, e, bunlar da mahiyetin içerisine zımnen girenlerdir. Bunlara da zati diyoruz. Sevan kâne ayna, ister o zati külli mahiyetinin, yani fertlerin mahiyetinin kendisi olsun. Yani burada şeyler arkadaşlar, mantık alimleri zati tarif ederken ibareleri şudur. Ma yedhulu fi hakikati cüz'iyatihi. Şimdi bu ibara sıkıntılıdır. Niye sıkıntılıdır? Çünkü bu ibarenin altına, yani külli zati için getirdikleri bu tarifin altına nev' girmiyor. Nev'. Ki biliyorsunuz zati küllinin üç şey olduğunu söyleyeceğiz. Zati külli veya külli zati hangisi deseniz. Cins bir, nev' iki, fasıl üç. Cins, nev', fasıl. Tabi bunlar da kendi aralarında kısımlara ayırıyorlar. Cinsi garip, cinsi ba'id, cinsi mutevassit, fasıl, garip, ba'id, mutevassit ve nev'.
Şimdi mesela siz insan dediniz. İnsan külli, zati bir küllidir. İnsanın fertleri nedir? Zeyd, Amr, Bekir, Halid'dir. İnsanlardır. İnsan bu Zeyd, Amr, Bekir mahiyetlerinin içine insan giriyor mu? Yok. Çünkü cüz külle girer, kül külle girmez. İnsan onların mahiyetinin kendisidir. Dolayısıyla siz külli zatiyi ma yedhulu fi hakikati cüz'iyatihi şeklinde tarif ettiğinizde ne var? Zati küllinin tarifinin altına girmez. İşte bunun için özellikle bu ifade Ebheri'nin İsagocisinde böyle geçiyor. Belki hatırlayanlarımız var. Ve şarihler de bu ibareyi düzeltmek için epey ter döküyorlar. Yani bunu nasıl yorumlayarım ki efendime söyleyeyim e, tarifin altına ne de girsin. İşte musannifimiz, yani bu kitabın müellifi rahimehullah, o sıkıntıdan kurtulmak için zati külliyi tarif ederken ma yedhulu fi hakikati cüz'iyati dememiş. Yani ne demiş? Ma la yahrucu an hakikati cüz'iyati. Siz böyle dediniz mi? Oluyor. Ma cüz'iyatının, efradının mahiyetinin dışında kalmayan. E, hayvan da dışında kalmıyor. Fertlerinin natık da kalmıyor ve insanın kendisi de kalmıyor, dışarıda kalmıyor. Çünkü kendisidir. Anlaşıldı mı? Bundan ötürü musannif diyor. Sevan kâne aynaha, ister o zati külli, fertlerin mahiyetinin kendisi olsun, kel insani, insan gibi. Mesela insanın fertleri neydi? Bizim bildiğimiz insan, Ali, Veli, Halil, Celil. Bunlardır. Ve bunların mahiyeti nedir? Hayvan atkını insandır. E dolayısıyla insan onun şey parça değil ki dahil olsun. Onun kendisidir. E, öyleyse biz zati külliyi ma la yehrucu an hakikati cüz'iyatihi şeklinde tarif ettiğimizde Bunlardan ne oluyor? Kalıyor. Ve bundan ötürü sen aynı kel insan ev dahilen fiyâ, ister dahil olsun kel hayvani ve natıki. Mesela insanın fertleri Ahmet, Said, Şedid, Velid, bunların mahiyetinin altına hayvan girer. Çünkü cinstir. Cins de mahiyetin cüz'üdür. Natık da girer. Çünkü natık da faslıdır. Faslı da mahiyetin bir parçasıdır. Ve imma aradiyun. Bu imma aradiyun yukarıdaki imma zatiyuna atıftır. Külli ya zatidir ya aradidir. Ve huve aradi hangisidir? Bi hilafihi. Bunun tersinedir. Yani neydi? Ne tersine? Yani ma yahrucu an hakikati cüziyatihi. Cüziyatının fertlerinin mahiyetinin dışında kalan. Mesela ne gibi arkadaşlar? Demin de örnek verdim. Katip gibi. Bu kitabet değil. Kitabet, dah, taaccüb. Bunlar nedir? Arattır. Çünkü bunlar fertlerin mahiyetinin bir parçası değildir. Hatta nutuk, nutuk da şey, yalnız nutuk aradidir derken şey yap. Nutuk iki manada kullanılıyor. Bir hayvan natıkı, oradaki insan mahiyetinin cüz'ü olan natık orada müdrik anlamındadır. Konuşan değil. Ha. Konuşma anlamındaki nutuk da aradiyattandır. Çünkü görüyoruz. Papağan Efendi konuşuyor. Değil mi? Konuşuyor mu? Konuşuyor. Nasıl? Ne? Ne diyorlar? Taklit mi ediyorlar? Ama söylüyor yani. He? Ha doğrudur işte bak, tamam. Düşünmüyor ama konuşuyor. Dolayısıyla
Ama o konuşması da kasıt değil. Yani o şekilde senin elindeki telefon da aynı.
işte yine idrake dönüyor yine. Dolayısıyla insana mahsus olan idraktır. Onun için o el insanu hayvanun natıkı, oradaki natıktan maksat müdriktir. O insana mahsustur. Mesela bilgisayarda onu düşünmüyor. İdraki yok. Sadece ona verilenleri şey.
Peki ve zatiyu işte ve huve bi hilafi kedâki daha gibi. Ve zatiyu zati külli zati de üç türlüdür. Demin de söylemiştim. Cinsun ve nev'un ve fasl. لأنه çünkü imma makulun fi cevabi ma huve bihasebi şirketil mahdati ya bu zati külli. Makulun, makul burada arkadaşlar mahmul anlamındadır. Yani bizim bildiğimiz hani söylenen demek değil. Mahmul anlamında. Yani o külli zati ya müşterek fertlerden yapılan mahuve sorusunun cevabında gelir. Burayı iyi dinleyin. Ya sadece müşterek fertlerden, müştereklerden yani ortaklardan yapılan mahuve sorusunun cevabında gelir. Sadece onda gelir ki bu cinstir. Mesela siz mahiyetleri müşterek olan, sadece müşterek olanlardan mahuveyi sorusunu sorduğunuzda cevabında cins gelir. Yani bir de şunu da söyleyelim. Mantıkçılar tabi özellikle mantıkı Yunanca'dan Arapçaya çevirdikten sonra onlar bazı şeyler geliştirdiler. Bazı ıstılahlar geliştirdiler. Mantık. Yani Arabi mantıkta öyle diyelim. Arapça olmuş mantıkta bazı ıstılahlar geliştirdiler. Mesela o ıstılahlardan birisi şudur. Diyorlar ki ma huve sorusu sorulduğunda bu soru neye yöneliktir? Bu soruyla yapılan gelen soru bir şeyin mahiyetini öğrenmeye yöneliktir. Özünü, mahiyet öz diyoruz ya, özünü. Bu mahuve sorusu bir kişi fertten olsa da o ferdin mahiyetini öğrenmeye yöneliktir. Yok iki üç fertten de mahuve sorusu gelirse yine onların özünü öğrenmeye yöneliktir. Bilmem anlaşıldı mı burası? Eyyü şeyin mesela diyorlar eyyü şeyin sorusu mahuve gibi değil. Mahiyetten. Mahiyetten de sorulabilir. Şey, daha doğrusu zatiyattan da eyyü şeyin sorusu gelir. Aradiyattan da. Ama mahuve sorusu sadece zatiyattan gelir bir. Bir de o zatiyat da Bir şeyin veya bir şeylerin, bir şeyin veya birden fazla şeylerin mahiyetini öğrenmek istiyorsunuz. Mantıkçılar öyle diyorlar. Dolayısıyla siz mesela şöyle sordunuz, mel ismu diye bir soru yöneltseniz, bu mel ismu sorusuyla neyi öğrenmek istiyorsunuz? İsmin mahiyetini. Ve bu sorunun cevabında ne gelir? Onun mahiyeti neyse o gelir. Ki mesela ismin mahiyeti nedir nahvda? Ma delle ala ma'an min nefsi muhtelif, gayri muhtelif bi ahad ismin selas. Yok eğer siz diyelim ki ma ile hem ismi hem fiili sorsanız o zaman isim ve fiilin müşterek olduğu mahiyet neyse onu zikredeceksiniz. Bakınız dikkat edin, burada şu ayrım. Yani ben mesela mel ismu diye Oğuzhan'a soru sordum. Mantıki olarak isma Oğuzhan bana ismin tüm mahiyetini zikrederek cevap verecek. Çünkü tek isimden soru sormuşum. Dolayısıyla tek ismin mahiyetini öğrenmek istiyorum. Yok eğer mel ismu değil, mel ismu vel fi'lu dedi. İkisini sordum. Bu soru neye yönelik olmuş oluyor? Ortak mahiyetinden. Ortak mahiyeti. Dolayısıyla ikisinin ortak mahiyeti kelimedir. Hatta bir adım daha ileri, ileri gidelim. Mesela şöyle bir soru sordum. Mel ismu vel fi'lu vel kelamu. Mel ismu vel fi'lu vel kelamu. Üç şeyden soru sordum. Tabi dikkat edin, isim ile fiilin mahiyeti kelimeydi. Ama kelamın mahiyeti kelime değil. Peki kelime ile şey, yani kelime olan isim fiil ile kelam arasında nahviler nezdindeki müşterek mahiyet neyse o cevap olacak. O da kavlun diyebilirsiniz. Kavlun. Kavl ne demek? Anlamlı lafız demektir. Anlamlı lafız. Hatta biraz daha, bir tık daha ileri geçerek şöyle bir soru sorduk.
Dedik ki Oğuzhan Hazretleri mel ismu vel fi'lu vel kelamu vel cesaku. Bak, mel ismu vel fi'lu vel kelamu vel cesaku. Bakınız. İsim, fiil arasında müşterek mahiyet kelimeydi. Ama sadece biz onları sormuyoruz ki. Kelam, isim, fiil, kelam üçünün arasında müşterek mahiyet neydi? Kavuldi. E, biz sadece onları da sormuyoruz. Cesak yani anlamsız bir lafzı da yanlarına verince o zaman cinsi ba'id olan lafız. O müşterek mahiyet. Yani dolayısıyla yani bu zihninize otursun. Mahuve sorusu mantıkçıların ıstılahı. Bakınız. Bu nahve uyar mı uymaz mı onları ilgilendirmez. Ve Arabi lisana uyar mı uymaz mı onları ilgilendirmez. Çünkü hani bizim ilimde bir kuralımız var ya وَلَا مُشَحَّةَ فِي الْاصْطِلَاحِ. Istılah tartışılmaz. Mesela diyelim ki Oğuzhan, Kobaniç, Atabek diyebilirler ki bardak bilgisayarın ismi olsun. Bizim ıstılahımız bu olsun. Hayır efendim siz böyle bir ıstılah üretemezsiniz diyemeyiz. Yaparlarsa yaparlar. Dünya özgür bir dünyasıdır. Anladınız mı? Dolayısıyla arkadaşlar ilimde ıstılah yapmada ne yoktur? Bir kimseye rezerv konulamaz. Onun için yani bakıyorsunuz belki dünyanın en zengin ilmi ıstılahlar ilmidir. Değil mi? Çünkü ıstılahlar ilmi dediniz mi fıkıhten nahva, nahvdan sarfa, sarftan belagate, belagatten beyana, bedi'a, fiziğe, kimyaya, hendeseye, tıbba, e, veterinerliğe artık dünyanın hangi ilmi o ilmi ıstılahı olsa hepsi onun altına girer. Dolayısıyla en zengin ilim ıstılahlar ilmidir. Ve çok önemlidir hakikaten. Hatta bununla ilgili e, Fas'ta e, bu Şahit bu Şeyh diye onun bir alimi var. Bu ıstılah konusuna çok önem veriyor. Bununla ilgili enstitü gibi bir şey kurmuşlar ve e, hatta dergi falan çıkarıyorlar. Yani ıstılahlar konusu oldukça çok önemli bir konudur. Dolayısıyla Mantıkilerin yok biz mahuve sorusuyla sadece mahiyeti öğrenmek istiyoruz dediklerinde nahvciler veya Arap bir lisan lügatçılar öyle diye onlar itiraz edemezler. Yani niye böyle kullanırsınız? Ve ikinci bir şey, mantıkilerin ıstılahının Arap lügavi kullanıma da uygun olması da şart değil. Gerçi uygunluğu uygundur. Bak, uygunluğu uygundur. Ama uygun da olmayabilir. Evet. Demek ki e, mahuve sorusu neyi öğrenmeye yöneliktir? Mahiyeti öğrenmeye yöneliktir. İşte bu gelen mahuve sorusu sadece müşterek fertlerden mahuve sorusu geldiğinde bir şey cevap oluyorsa o soruya ona ne diyoruz mantıkta? Cins diyoruz. Çünkü dikkat edin bakın. Ben mesela mel ismu vel fi'lu sorduğumda cevap nedir? Mel ismu vel fi'lu vel harfu cevap nedir? Kelimedir. Ama mel ismu cevap nedir? Kelime değil sadece. İsmin tüm mahiyeti. Tüm mahiyeti de tren gibi uzun. Nedir? Kelimetun dellet ala ma'nan bi nefsiha gayre muhterin bi ahadil ezmiyeti selâs. Bu tamam. Dolayısıyla dikkat edin. Hususi yani tek fertten yapılan mahuve sorusuna cins cevap gelmiyor. Çünkü tek fertlerin cevabı ne değildir? Cins değildir. Çünkü mahiyeti sadece cins değildir. Mahiyeti cins ve fasıladır. Anlaşıldı mı? Ve, evet. Ve yu'rafu ve bu cins şöyle tanıtılır. Yani ve ve yu'arrafu. Aslında yu'arrafu daha uygundur. Ve yu'arrafu bi'ennehu makulun ala kesirine muhtelifine bil hakaiki fi cevabi ma huve. Tabi musannifimiz rahimehullah, şeyhimiz diyelim, ee, diğer man, özellikle Ebheri'nin İsagucisinde kullanılan ibareyi diğer mantıkçılar kullanmış mı bilmiyorum. Ama onun bazı sıkıntılı ibareleri var.
Ve o sıkıntılı ibareleri kendisinden gelen, sonra gelen şarihleri hayli yormuş. Onlardan birisi de şudur. Külliyat-ı hamseyi tarif ederken ve yursamu diye bir ifade kullanmış. Ve bu ve yursamu ifadesi İsagoci şarihlerini Fennari'den Gelenbevi'ye, Gelenbevi'den Magnisi'ye kadar şarihleri çok yormuş. Yani çünkü resim diyebilmek için burada zikredilen kayıtların aradı olduğunu ispat etmeniz lazım. E, biz aradı olduğunu nereden ispat edeceğiz? Elimizde bir e, mühür yok ki. Yani bundan dolayı musannifimiz rahimehullah o şeye düşmemek için yursamu dememiş ve yuarrafu diye demişti. Ve yuarrafu o tarif edilir bu cins bi ennehu cins kulliyun, kullidir. Bu kulli lafzı arkadaşlar cins için getirdiğimiz tarifin cinsidir. Bakınız tekrar söylüyorum. Cins için getirdiğimiz tarifin cinsidir. İşte bu olayda Fennari Rahimahullah biraz bunu hani biraz sıkıntılı bir yönü var. Bundan dolayı bunu açıklamak için o da biraz efor harcamış ve diğer haşiye ona haşiye yapanlar da yorulmuştur bu konuda. Evet işte e, bu kulliyun cins için getirdiğimiz tarifin cinsidir. Makulun ala kesirine muhtelifine, mantıkçılar bak. Yani biz bunları zikrederken yine nahvu kenara bırakıyoruz. Bu makulun ala kesirine diyorlar şeydir. Kayıt tarifin faslı değil. Sadece gelecek kaydın ona bağlanması için zikredilmiştir. Muhtelifine bil hakaiki fi ceva kesirine muhtelifine bil hakaiki o fasıldır. Ha. Fi cevabi ma huve ikinci fasıldır. Böyle diyor. Yani muhtelifine bil hakaiki ala kesirine muhtelifine bil hak. Ala kesirin derken cinsin tarifin altına ne vade girer? Fasıl da girer ve hassa da girer, arada an da girer. Hepsi girer. Ama muhtelifine bil hakaiki deyince arada am çıktı, değil mi? Fasıl da çıktı, nev'de çıktı. Çünkü bunlar muhtelifine bil hakaiki değil.
Ama hassa tarifin altında kaldı. Değil mi? Fi cevabi ma huve derken şey muhtelifine bil hakaiki ala kesirine bunlar kalıyordu. Muhtelifine bil hakaiki deyince muhtelifine ile hakikatte muhteliftir deyince cins şey afwan neva fasıl ve hassa çıktı. Fi cevabi ma huve ile arada amlı çıktı. Bu kadar. Ve huve evet fi cevabi ma huve. Ve huve karibun. Cins kariptir diye cinsin çeşitlerini zikredecek ve biz de burada duralım. Efendim. Evet.